Yine Bursa'ya veda ediyoruz. Doğal güzelliklerle baş başa bırakayım. Bir zamanlar yaşadığı topraklar işte buralar. Buralara geliyorlarmış, buralarda kalıyorlarmış. Şimdi yine en sevdiğim yollara başlıyoruz. Biliyorsunuz yol bomboş. Adam babasının yolu ne de olsa öyle.
Yolda
Vermiyorsun be mübarek. Sadece bugün batımının tadını çıkartın. Hepinize tekrardan günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bu kelimeyi videolarımda aşırı derecede kullandığımı fark ettim. Yani hem sizden gelen geri dönüşlerle hem de kendim videoları edit yaparken bilgisayarda bundan ben bile rahatsız oldum açıkçası. Yani artık bugünden sonraki videolarda bu kelimeyi bu kadar çok kullanmayacağımdan emin olabilirsiniz diyerek hemen günümüze yavaş yavaş başlayalım. Hatırlarsınız en son cuma günü akşamı eve gelmiştik. Ben sürekli boşaltacağım falan demiştim, bir yerleri gümrük açtıracağız demiştik. Bugün çarşamba oldu. Yani dört gündür açıkçası tatil yapmış, izin kullanmış gibi oldum. Gümrüğü daha önce açtırdık, yükü falan geç boşalttım biraz. Derken bugün çarşambaya bulduk. Zaten detayları yine yolda konuşuruz sizinle. Şimdi spor yaparak güne direkt başlayalım. Evet. Şimdi evdeki rutin günlük sporumuzu da tamamladık. Ben gideyim hızlıca bir duş alayım. Sonra tırda görüşürüz. Şimdi tırın başına geldik. Ben de dört günlük fırsattan istifade şöyle bir tırı da temizleyeyim dedim hayrına. Leş gibi olmuştu. Şimdi hızlıca bir kontrolleri yapalım. Sonra yolda tekrardan konuşuruz zaten. Evet, şimdi yine bu Ankara yoluna bağlandım. Artık zaten oradan buraya doğru gelen yolu ezberlediğinizi düşünüyorum. Sürekli oralardan kayıt aldığım için, çektiğim için, sık sık da o yolu kullandığım için. O yüzden direkt bugün burada başlatmaya karar verdim. Evden çıkmadan önce de dediğim gibi cuma günü akşamı gelmiştik en son, hatırlarsınız. Ondan sonra cumartesi pazar zaten gümrükler kapalıydı. Hiçbir şey yapmadık. Ben de öyle Bursa'da kendime zaman ayırdım desem daha doğru olur diye düşünüyorum. Güneş yoksa hatta şu önümüzü de açalım demeye kalmadı ki keklik gibi kaldım bir anda perdeyi kaldırır kaldırmaz. Kamerayı da böyle taktıktan sonra biliyorum birazcık güneşlik kapatıyor önümüzü ama o yüzden dedim bir açayım falan diye.
Geçen sefer de yanımızda muavin vardı. Bir yolu fazla çekememiştim giderken size. Şimdi artık muavinimiz de yok. Yine Bursa'ya veda ediyoruz. Artık bilmiyorum ne zaman geliriz. Belki bakarsınız akşama tekrardan Bursa'ya geliriz. Hiç belli olmaz. Aşağı yukarı bir iki iki buçuk saatlik <clears throat> yolumuz var bizim Eskişehir'e. Direkt şimdi hiç durmadan Eskişehir'e gideriz zaten. Orada gümrükte ilk önce doğrusunun gümrüğünü açtıracağız. Onu da çabuk hallederiz diye düşünüyorum. Şuraya astığım şeyin de herhalde şu Manolya Ferahlı'nın altı yırtılmış. Vallahi ağzıma ağzıma girdi herhalde ya. Şuradan uçuşup duruyorlar. Onun altına bir bantlamam lazım. Bir de videolarda gerçekten ben de fark ettim bu arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yani rahatsız edecek dereceye getirecek kadar bu kelimeyi çok kullanmışım. Hani yorumlarınız için teşekkür ederim. Gerçekten yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor bana böyle bu şekilde geri dönüşler yapmanız. Editlerken artık zaten arkadaşlar kelimelerini kesmeye çalışıyordum o videolardan sonra. Şimdi ise artık yani zaten bu videoları yeni yeni paylaşmaya başladım. Bugün kaçıncı gün? on yedinci gün mü? on sekizinci gün mü ne? Tam hatırlamıyorum. Artık bugünden sonra da bu kelimeyi kullanmaya, yani kullanmamaya diyelim daha doğrusu, biraz daha özen göstereceğim. Çünkü aşırı derecede kullanıyorum. Bana bir yol ver ya da yani ya da bizi daraltma burada. Geçen sefer Bursa yangınını bilirsiniz. Hep buradan aşağıya doğru yandı işte. Neredeyse şehre inmişti işte o zaman yangınlar. Buradan benim oturduğum taraflara hep kül yağmıştı. O zaman ben de şu üst camı da açık unutmuşum. Daha doğrusu hava alsın diye açık bırakmıştım diyelim. Hep kül olmuş, her tarafa kül yağmıştı. Bugün size artık İnegöl'den o yolu da kullanmayı çok seviyorum. Geçen sefer böyle ufak tefek çekmiştik ama en nefret ettiğim hareket şu. Mübarek yolu, ya yolunuzu düzgün takip edin ya da kaçırmayın yani. Kaçırdık diye yani emniyet şeridine girip dörtlere akıp geri geri gitmek oluyor mu öyle, anlamıyorum ki. Geçen sefer muavinimizi Ankara'ya bıraktık. Şimdi bugün yine tek başımızayız her zamanki gibi. Yükün büyük çoğunluğunu zaten ben burada antrepoya boşalttım. Ha evet. İşte dün gümrük açıldı zaten akşama doğru. Ben direkt gittim. Oraya yükümü boşalttım. Ondan sonra tekrar eve döndüm. Çünkü akşamleyin zaten yola çıkmamızın bir anlamı yoktu. Ben dedim yarın vakitlice çıkayım gideyim. Gümrüğümü açtırayım, yükümü boşaltayım diye düşündüm açıkçası. Hani zaten tek bir yere gidip geldiğim için kayda değer bir şey olduğunu da düşünmediğimden dolayı direkt bu çarşamba gününden, üçüncü günden <clears throat> kaydı başlatmaya karar verdim. Bu kafa kamerası da yüzümde biraz sivilce yapmış ya, şu alnımda falan. Oralarda herhalde biraz ne oldu bilmiyorum. Alerjim yaptı, terletti mi sivilce gibi çıkmışlar hep.
Şimdi buralardan böyle geze geze İnegöl, İnegöl'den de işte Eskişehir'e doğru devam edeceğiz bakalım. Vallahi işte dediğim gibi bu dört günlük süre içerisinde tırı da şöyle bir iç dış temizlik yaptım. Nasıl şöyle bakınca göze gözüküyor mu sizce? Şuradan bakınca vallahi parıl parıl parlıyor mesela. Dışarıdan da gösterdim. Tırı temizleyeceğim temizleyeceğim diye uzun zamandır böyle niyetindeydim zaten de vallahi açıkçası bir fırsat bulup da temizleyememiştim. Ben de bu sefer dedim fırsat bu fırsat. Güneşine çok vurdu. Yolda kapatmayacak kadar ayarlamaya çalışıyorum da kameranın açısını da bilmiyorum şu an ne kadar gösteriyor. Bizim buralarda böyle işte. Tekrardan şu İnegöl taraflarında falan kaydı başlayalım isterseniz. Şimdi buradan İnegöl, Eskişehir, Ankara diye bağlanacağız aşağıdan. Sonra zaten dümdüz yapıştırıp Eskişehir'e kadar gideceğiz. Yol burada üç şerit miydi? Sanıyorum üç şeritti. Evet, üç şerit. Şuraya radar koyuyorlardı da bugün yok. Perdeyi açabiliriz herhalde ya artık. Sol tarafı da açalım. Evet, şimdi size şöyle doğal güzelliklerle baş başa bırakayım. Yine en sevdiğim yollardan bir tanesi. Karşımız sanki deniz manzarası gibi, bulutlar öyle bir kapatmış ki İnegöl'ün üstünü. Vakti zamanında işte Uçbeyi olan Osmanlı'nın, daha doğrusu Kayı boyunun bir zamanlar yaşadığı topraklar işte buralar. Şurada yukarıda hemen Domaniç var. Size bahsetmiştim ya daha önceden Domaniç'ten başladım İnegöl'e kadar indim diye. Daha doğrusu şu Büyük Orhan Harmancık taraflarından başlayıp inmiştim işte o taraflara. Oradan işte bu dağların tepesinden dolana dolana ben İnegöl'e inmiştim. Ama Fluence, sen bana bir yol ver lütfen. Teşekkür ederim.
Şimdi salalım şöyle biraz kendi haline. İşte bu Domaniç'i yazları kullanıyorlarmış çünkü buralar gerçekten serin. Kışın da işte bu Söğüt taraflarında kalıyorlarmış. O zaman işte bu göç kervanını bir düzüp toplayıp buralara geliyorlarmış. Buralarda kalıyorlarmış yazları, buralarda geçiriyorlarmış. Zamanında bu topraklarda işte. Sen bize yol vermezsin. Te oradan açıyorsun bir de dörtleri. Biz de o zaman şöyle geçer gideriz. sıfır altı. Radar madar var mı buralarda pek bilmiyorum da. Şunun arkasına girsem önüne gireceğim artık. Buradan böyle devam. Burası da mobilyacıların bol bol bulunduğu, mobilyalarıyla ünlü İnegöl. İnegöl'e de geldim şimdi. Zaten bu yoldan dümdüz geçip gidiyoruz. Çok da bir olayı yok şu an. Şimdi yine en sevdiğim yollara başlıyoruz. Kınık'ın üretim tesisi de burasıymış. Bu yolda böyle buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben buraları birazcık hızlandırıp arkasına da böyle telifsiz güzel bir müzik eklemeye çalışırım. Yolun geri kalanı bu şekilde şimdi devam edecek. Yine böyle görüntünün, açının güzel olduğu ya da olabileceği yerlerde ben tekrardan kaydı başlatırım.
Öyle devam ederiz zaten yine. Yolun buradan sonrasında da görüyorsunuz böyle yavaş yavaş artık yeşillikler falan bitmeye başlıyor. Ondan sonra da zaten İç Anadolu'nun bozkırları, kurak toprakları, çorak arazileri başlıyor buradan sonra yavaş yavaş. Şimdi Bozüyük'e de geldik. Şuradan aşağı yukarı nereden baksanız bir kırk beş elli dakikalık bir yolumuz var. Burada da ağaçlar böyle yolun kenarında olduğu kadar. Onun haricinde görüyorsunuz İç Anadolu'nun toprakları da böyle. Yine Eskişehir'e geldik. Gümrüğe de çok bir yolumuz kalmadı. Gideceğiz. Orada artık gümrük ne zaman açılırsa, umuyorum uzun sürmez açılması da hemen gideriz, yükümüzü boşaltırız. Daha yüksek değiliz, girebiliriz. Vaktimiz olursa Eskişehir'i gezmeye çalışırız beraber. Bakalım gün içerisinde neler yaparız. Ben de tam bilmiyorum şu anda. İlk önce şu yükümüzü bir boşaltalım da arkadaşlar. Gerisine bakacağız. Küçük araçları da anlıyorum yine. Böyle büyük araçların bu orta şeridi işgal ederek gitmeleri gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Şimdi biz bu adamları böyle sağından geçip gitmek zorunda mıyız yani mesela? Hayır, iş değil yani ya, bu adamlar böyle bu orta şeridi işgal ediyorlar. En önünde bir tane numune böyle gevşek gevşek. Yani böyle bir trafik olamaz ya. Yavaş giden adam sağdan gitsin yani. En sol şeridi bile işgal ediyorlar. En sol şerit tamamen sollama şeridi, yani asıl şerit bu sağ şerit ve orta şerittir. Ama işte burada bir tane numune yirmi altı plaka kimse, orada da birisi yola çıktı bir anda. Böyle acayip acayip. Ben şimdi senin önüne geçeyim. Böyle acayip acayip işler. Geçen seferki gibi bunlara sinirlenmekten yolumuzu şaşırmayalım da. Bakın yani. Hayır, bir de her şeyden geçtim. Hız sınırında bile gitmiyor yani, daha yavaş gidiyor. Yani sen yavaş gidiyorsan git sağ şeritten git yani. İlk önce beyin lazım, beyin. Örnek vermek istedikten sonra işte örnekler çoğalıyor yani böyle. Siz örnek mi istiyorsunuz? Yol bomboş. Adam babasının yolu ne de olsa öyle ortadan. İstediği gibi gider ya, at sürüyor ya ne de olsa. Arazinin ortasında at sürüyor mübarekler. Arkadaşlar bir şey demek istemiyorum ama yani artık iş değil ya. Vallahi de billahi de şuna bakar mısınız ya?
Yani altmışla biz seninle burada altmış altmış gitmek zorunda mıyız ya? Özberkay, yol da verme mübarek adam. Yol da vermiyorsun be mübarek. Yani alın, görün. Azıcık beyni varsa da aynalarını kullanmayı biliyorsa yani. <sighs> Bir şey demiyorum arkadaşlar. <laughs> Sinirlenmeye gerek yok. Sakin sakin biz şu gümrüğümüze gidelim sağ salim. Kuzu kuzu me me bin tepeme. Kuzucuk.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yaş kale. Yas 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 kale.
Mesajımızı aldı herhalde ya. Bize mailledi bir de. Görüşürüz kuzu, biz gidiyoruz. Gümrüğe yine geldik. Şimdi içeriye giriş yapalım şuradan. Acaba kantar yapmamız şart mı onu bilmiyorum ya. Onu bir sorsam aslında. Geldik. İçeriye şöyle park da ettim. Ben gideceğim, evraklarımı vereceğim, geleceğim. Ondan sonra park ücretini cash alıyorlarmış. Sadece nakitmiş. Bir de para çekip gelirim ondan sonra ben. Evet, yaklaşık altı saat kırk dakikadır burada gümrüğün açılmasını bekliyordum. Şimdi gümrük açıldı. Bize adres de gönderdiler. Ama doğru adres mi bilmiyorum. Şimdi ilk önce şuradan bir çıkalım. Tekrar konuşuruz zaten. Gümrükten çıktım. Adrese doğru geçiyorum. Aslında ben bugün gümrük açılmaz falan zannetmiştim ama vallahi yine mesai bitimine doğru açıldı. Açtılar yani, sağ olsunlar. Şimdi bakalım şu adresi bulalım ilk önce. Tam olarak gideceğim konumu da bilmiyorum. Sağ olsun bize buradaki gümrükçü gönderdi adresin konumunu. Bakalım inşallah doğru gidiyoruzdur. Ben geldim biraz önce, adresi de buldum. Arkadan bir tırı döndürdüm geldim çünkü burada dönebilecek yer yoktu. Hemen şu sağ taraf zaten yükü boşaltacağımız adreste. Buraya park edeceğiz. İçeride bir tane araç varmış. Çok bir şey kalmış. Bir iki palet kalmış alacakları. Ondan sonra biz de artık buraya yükümüzü boşaltacağız. Ondan sonra ne yaparız? Vallahi bilmiyorum. Yükümüzü boşalttıktan sonra göreceğiz. Direkt filoya mesaj atsam mı atmasam mı pek emin değilim. Zaten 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 park alanında da hatırlarsınız sabahleyin onu biraz geçiyordu girdiğimiz saat. Halen daha vaktimiz var yani parka girmek istersek de orada yarın saat ona kadar da durabiliriz. Belki bugün oraya park edip tırımızı belki oraya park edip e, Eskişehir'e falan geçebiliriz sizinle. Şu an ne yaparız hiç emin değilim. Bakalım ilk önce bir yükü boşaltalım, sonra bakacağız ne yapacağımıza. Şimdi o arka tarafı yükümüzü boşalttık.
Gümrük müdürlüğüne tekrardan gidip boş kantırımızı da yaptıracağız şimdi.
Take the next exit.
Sağ olsunlar yemek falan da verdiler. Şöyle bir karnımı da doyurdum. Artık bu bizi yarına kadar tutar diye düşünüyorum. Bakalım gelen var mı? Gelen de yok. Şöyle bir çıkayım. Gideyim boş kantırımı da hemen hızlıca yaptırayım. Ondan sonra zaten tekrar bir yükleme adresi göndereceklerini söylediler.
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight.
Umarım ben gidene kadar yükleme adresini gönderirler de bir de burada beklemekle uğraşmayız ya. En kötü zaten sabah, yarın sabah saat onu on geçeye kadar vaktimiz var. Girerim tekrardan gümrüğün parkına. Hakkımızı söke söke alırız artık. Çok köpek var ama burada ya. Biraz önce
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight.
gümrüğün park parasını ödemek için nakit lazımdı. Söylemiştim ya park para çekmeye gideceğim diye. Bir tane köpek hav da hav hav da hav bir takıldı peşime, koşturdu beni bayağı. Vallahi az daha ısıracaklardı beni ya. Mübarekler. Tasması masması da vardı. Tamam yani sevimli dostlarımız, ben, ben de çok seviyorum köpekleri ama yani bu kadar da başıboş olmasının ben pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum yani.
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight.
Çocuklara saldırıyorlar. Ha ya küçük büyük fark etmiyor. Herkese saldırıyorlar ya bu köpekler. Bu iyi bir şey değil bana kalırsa. Hiçbir canlıya zarar vermeden bence bu işin önlemini alsalar çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum ama
In two hundred meters, at the roundabout, take the second exit onto twenty Caddesi.
yapacak bir şey yok. Şimdi dedim biz ilk önce boş kantırımızı yapalım. Tekrardan gümrük sahasına geldik. Şimdi burada bir boş kantırımızı yaptıralım. Ben buraya gelene kadar adresimizi de gönderdiler. Tekrardan Bursa'ya devam edeceğiz buradan çıkar çıkmaz. Şimdi hiç durmadan dosdoğru Bursa'ya devam edebiliriz ama galiba akşam trafiği var. Eskişehir'in trafiği de trafik değil, katliam, izdiham ama bakalım. Bir şekilde gideceğiz artık. Şu Eskişehir'den bir kurtarayım kendimi. Zaten gelirken çekmiştim. Şimdi giderken de yine böyle güzel görüntü yakalayabileceğim anlar olursa kaydı yine başlatırım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Yola devam edelim. Bunu boş verin. Ben size şöyle gün batımı manzarasını çekeyim şu yollarda. Ah! Siz birazcık bunu izleyin bakalım hoşunuza gidecek mi?
Siz de arkanıza yaslanın, yaslanın ve sadece bugün batımının tadını çıkartın. Ama bir şey soracağım, araya bir şey ekleyeceğim. Sizce hızlandırılmış çekimle mi buraları göstermem daha mantıklı? Ki bence hızlandırılmış çekim daha mantıklı. iki saat izlemekten sıkılabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben yine buraları hızlandırarak bir de güzel telifsiz bir müzik bulursam altına da onu koyarım. Seyir zevki yüksek bir video paylaşmaya çalışırım yine size. Şimdi susuyorum ve sadece tadını çıkartın işte siz de benimle birlikte. Sanıyorum gün batımının güzelliği buraya kadar da artık kızıllığı falan bitmeye başladı. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen bunu yorumlarda belirtin. Tekrar böyle e, gün batımlarında böyle güzel manzaraları daha da daha uzun uzun çekmeye çalışırım size. Şimdilik burada kapatıyorum. Daha sonra yine böyle güzel görüntüler elde edebileceğim yerler olursa kaydı açarım.
Hayalimle süsledim, inan bana güzelim, seni candan özledim.
Üç kız bir oğlana vurgun nesine. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Müslüm Baba! Büyüksün baba!
Ye ye bitmiyor.
Sabahleyin bu yolları kullanmıştık hep. Hatırlarsınız çok güzel, seyir zevki yüksek bir yoldu. Ama şimdi karanlık olduğu için çok fazla bir şey gösteremiyorum. Zaten hep de virajlı bir yol. İşte böyle müzik dinleye dinleye arkadaşlar. <laughs> Yine arkadaşlar dedik. <laughs> Neyse, bugün bu kelimeyi çok fazla kullanmadığımı düşünüyorum. Şurada da fark etmedim. Takoya aşırı hız kaydettirdik bir anda. İnşallah ileride İnegöl Kantar'da polisler beni düdüklemezler diyerek yola devam ediyorum ben şimdi. Sabahleyin buraları çıkmıştık. Şimdi de iniyoruz. Buralarda işte hep İnegöl rampaları. Zaten artık Bursa'da geldik sayılır. Şu karşısı Bursa. Bu rampaları da indikten sonra bir şey kalmayacak. Direkt bağlanacağız oradan çevre yoluna. Ondan sonra hop evdeyiz. Şu kamera da düzgün mü duruyor, yamuk mu duruyor bilemiyorum.
Kamerayla ilgili sıkıntılar olursa lütfen bunu yorumlarda belirtin. Ona göre ben de bir ayar çekerim. Burası biraz sivri olabilir. Yavaşlayalım. Sivri de değilmiş. Salalım. İşte bu İnegöl'den o mezitleri geçene kadar birazcık virajlar var. Sonra burada biraz virajlar falan var. Onun haricinde yollar rahat ya. Rahat rahat gidip geliyoruz işte gördüğünüz gibi. Biz direkt şuradan Bursa yeşil renk tabelayı takip edip gideceğiz. Mübarek adam, uzunlarını da oradan öyle açmışsın ki buradan ışığı bile gözüme alıyor olduğu gibi. Neyse. Ben buradan böyle devam edeyim. Sabahleyin şuradan dağları mağları izliyorduk, ne güzel. Şimdi de şehir ışıklarını izliyoruz. Şehir ışıklarını izleyerek gidiyoruz. Evet, şimdi yine döndüm dolaştım. Eve geldim. Zaten artık bütün yolu ezberlediniz ben eve gelene kadar olan diye düşünüyorum. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yarın tekrardan görüşürüz. Ben şimdi bizimkilerle beraber şurada künefe falan yiyeceğiz. Onlarla biraz vakit geçiririm. Sonra da eve geçerim, yatarım, uyurum. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.